Herkese merhaba dostlarım. Bugün sizlere Tai Lung'un hüzünlü hikayesini anlatacağım. Kısaca nereden geldiğine, intikam arzusundan ve babasından neden koptuğuna kadar her şeyi kısaca anlatmaya çalışacağım. Eğer sadece filmleri izlediyseniz emin olun bu videoda çok daha fazlasını göreceksiniz. Ancak başlamadan önce benim adım Gürcan ve animasyonlarla ilgili videolar yapıyorum. Kanala bir göz atın, belki hoşunuza gider ve abone olmayı düşünebilirsiniz. Uzun zaman önce Tai Lung muhtemelen Barış Vadisi dışında bir kar leopar ailesinde doğdu. Annesi ve babasını saymazsak yıllar sonra Tai Lung'un kardeşinin Peng adında bir oğlu oldu. Yeğeni Peng amcasını bulmak için maceraya atıldı ve böylece Tai Lung'un ailesinin onun varlığından haberdar olduğunu ve onu bulmak için bir istek duyduklarını ortaya çıkardı. Peng, Barış Vadisi'ne yakın bir bölgede büyümüştü. Bu yüzden Tai Lung'un da oradan gelmiş olabileceğini düşündü. Ama doğrusu Tai Lung'un nerede doğduğu, ailesinin kim olduğunu veya onlara ne olduğu hakkında sıfır bilgiye sahipti. Çünkü Tai Lung hiçbirini tanımadı. Nasıl olduğu bilinmez şekilde Tai Lung, Usta Oogway'in ve Kung Fu'nun evi olan Yeşim Sarayı'nın dışına bırakılmıştı ve yanında ailesi yoktu. Ki kapıyı açan Shifu'nun da ta kendisiydi. Çocuğu bulduktan sonra Shifu onu kendi çocuğu gibi benimsedi. Muhtemelen Shifu yalnızlıkla mücadele etmenin zorluğunu bildiği için ona karşı farklı hisler besledi. Çünkü Shifu da aynı yerde babası tarafından terk edilmişti. Ama bu başka bir videonun konusu. Bir çocuğun başında onu eğiten ve büyüten biri olmadığı zaman hayatın zor olduğunu bilen Shifu, Tai Lung'a Oogway'in kendisi için yaptığı gibi bir babalık yapmaya karar verir.
Tesadüf yoktur.
Biliyorum. Daha önce de söylediniz. İki kere.
<laughs> O halde ikisi de tesadüf değildir.
Üç kere.
Shifu çocuğa inanarak onun için doğru olanı yapmak istiyordu. Bu yüzden ona büyük ejderha anlamına gelen bir isim verdi. Tai Lung'u kimin yarattığı ve nereden geldiği önemli değil. Çünkü o Shifu tarafından büyütüldü, gözetildi ve sevildi. Usta Shifu Tai Lung'un babası ve daha sonra ustası oldu. Kung Fu sanatında yeteneklerini gösterdikten ve gerçek bir dahi olduğunu keşfettikten sonra ise Shifu Tai Lung'u eğitmeye karar verdi. Ve onun dünyanın görmüş olduğu en yetenekli savaşçılardan biri olabileceğine inandı. Zamanla Shifu, Tai Lung'un bir gün ejderha savaşçısı olarak seçileceğine, Usta Oogway tarafından haberdar verilen efsanevi bir kişi olabileceğine bile ikna olmuştu. O da ejderha parşömenindeki bilgiyle Kung Fu'nun en yüksek seviyelerine yükselip sınırsız güç elde edecek kişi olduğuna inanıyordu. Her dersle birlikte Shifu, Tai Lung'u mükemmelliyete, bilgiye ve gücü arzulayan bir haline dönüştürdü. Onu ulaşamayacağı bir kaderi yakalamaya teşvik etti. Tüm potansiyelini açmak için Shifu, Tai Lung'u durmaksızın sevgi ve övgü verdi. Bu da Tai Lung'un tüm sınırlarını aşmaya devam etmesini sağladı. Tai Lung'un hikayesinde yaşanan bir diğer ilginç gerçek ise onun zenginlik istemediğiydi. Tüm bu zaman boyunca Çin'i ele geçirmek veya Oogway'i tahttan indirmek istemedi. Tai Lung sürekli olarak babasını gururlandırmakla uğraşmaktaydı.
Tabii ki Shifu Tai Lung'dan her zaman gurur duyuyordu ama bu çocuğunun öğrenmekte olduğu sanatı mükemmelleştirmek için kemiklerini bile kırmasını engellemedi. Yani bu Tai Lung için hiçbir zaman yeterli değildi. Tai Lung'un olabileceği en güçlü, en hızlı ve en öfkeli savaşçı olma isteğini körüklemiş oldu. Hatta usta bilgisi ve eğitim kaynaklarını kullanarak sonunda Kung Fu'nun tüm bin parşömeninde ustalaşan ilk kişi olmasına sebep oldu. Tai Lung dünyanın en büyük savaşçısı olma konusunda kararlı hale geldi ve çoğunlukla bunu başardı. Usta Oogway tarafından yaratılan tüm dövüş ve ruhsal sırları çözmüştü. Ayrıca sadece bu kadar da değil. Shifu'nun rehberliğinde Tai Lung, kuşaklar boyunca dövüş sanatları ustalarının tüm bilgilerini, özel stilleri, silahları, teknikleri ve taktikleri öğrenmişti. Tai Lung gerçekten de Kung Fu'da bir yerlere gelmişti ki bu onu babasının üstünde ve sadece Kung Fu'nun yaratıcısının altına yerleştiriyordu. Usta Oogway'den başka onu yenebilecek bir ölümlü dünyada bulunmuyordu. Tabii ki Kai onu yenebilirdi ama bu durum Tai Lung ejderha savaşçısı tarafından oraya gönderilene kadar yaşanmayacaktı. Bu konuyu daha önce anlattım. Tai Lung'un Rus savaşçısı olarak kaderi hakkında biraz bilgimiz var ancak o noktaya gelene kadar ölümlü dünyada sürekli eğitim aldı. Tai Lung yıllar boyunca, hatta hayatı boyunca Shifu tarafından kendisinden daha fazlası olacağına dair eğitilmiş olmasına rağmen Shifu'nun onu tamamen ejderha savaşçısı olmaya odaklamasıyla kendi öz değerini ve kimliğini oluşturması başarısız oldu. Yani onun bu hale dönüşmesi dolaylı olarak Shifu'nun suçuydu. Tai Lung gururuna yenik düştü. Bu yüzden yoğun, disiplinli ve acımasız eğitimlerden Kung Fu dünyasında yeni başarılar elde etmesine kadar hiçbir şey onun için yeterli olmadı. Ne yazık ki daha fazla bilgiye ve potansiyelini serbest bırakma isteğine karşı duyduğu bu özlem onun karanlık bir saplantısı haline geldi ve Shifu oğlunun bu yükselişini görmekten çok hoşlanıyordu. Öte yandan Usta Oogway Tai Lung'un kalbindeki karanlığı gördü. Bu nedenle Shifu çocuğunu Oogway'e sunduğunda ejderha savaşçısı olma talebini reddetti. Ustaya ve öğrenciye büyük bir hayal kırıklığı yaşanmış oldu. Tai Lung'un bütün hayatı boyunca ejderha savaşçısı olmaya yazgılı olduğu söylenmişti. Ama seçilme fırsatı nihayetinde geldiğinde ustası onu reddetti ve babası hiçbir şey yapmadı. Bu da onun gerçekten de ihanete uğramış hissetmesine neden oldu. Derin bir başarısızlık, karışıklık ve öfke duygusuyla birlikte hak kazanma, kibir ve gurur, ejderha savaşçısı olmaya layık olduğuna inanma hissiyle birleşti ve Tai Lung öfkesini Barış Vadisi'ni yok etmek için kullanmaya karar verdi. Onun kırılgan istikrar ve huzur duygusu paramparça olmuştu ve kimse onu durduramaz diye kanıtlamak için onu büyüten ve karşılayan evi yok etmeye razıydı. Tai Lung kendi hırsı tarafından tüketilmeyi kabul etti ki bu da onu ejderha parşömenini zorla almak için Yeşim Sarayı'na geri dönmeye yönlendirdi.
Bu kısımda Shifu Tai Lung'u yaratmaktan sorumlu hissederek yarattığını yok etmeye çalıştı ama sevdiği oğluyla yüzleşemedi. Sadece Oogway bir sinir saldırısı kullanarak Tai Lung'un çiğsini engellemesiyle kar leoparı durduruldu. Tai Lung'u bir kötü karakter olarak bu kadar ilginç kılan şey ise Kung Fu sanatında son derece bilgili olmasına rağmen aynı zamanda son derece acımasız olmasıydı. Yani genelde bu durumu filmin ana kahramanına yaparlar. O yıkıcı ve zeki olduğunu gösterirken yüzeyin altında birçok insani özellik taşıyordu. Kung Fu Panda ikide Shen'in psikolojisine derinlemesine indiğimizde ilk Kung Fu Panda filminde olduğu gibi Tai Lung'un acı çekmiş ruhunun birçok izini görebiliyorduk. Bu durumun ilk iki Kung Fu Panda filminde çok iyi yapıldığını düşünmekteyim. Bu çılgın figürlerle empati kurabiliyoruz. Tai Lung sadece vahşi ve kontrolsüz bir kişi değil, aynı zamanda işkence görmüş bir oğul ve bunların hepsini filmlerden hissedebiliyorduk. Usta Oogway'in yönlendirmesiyle Shifu, Tai Lung'u hapsetmek için Chorngorm hapishanesinin inşasını emretti. Tai Lung'un ne kadar güçlü olduğunu gerçek bir kanıtı olarak bu durumu söyleyebiliriz. Çünkü ona özel bir hapishane inşa edildi. Shifu aynı zamanda Tai Lung'un çiğsini sürekli olarak bozan bir kaplumbağa kabuğundan yapılmış bir akupresür kısıtlama sistemi tasarladı. Ve bu sistem Tai Lung hareket ettikçe daha da sıkılaşıyordu. Charmgorm hapishanesi bir dağın yamacına inşa edildikten sonra bin adet Anvil of Heaven olarak bilinen gergedan gardiyan, dev kıskıvraklar, silahlı patlayıcılar, akupresür çiğ bozucu kısıtlamalar ve kollarına kaya parçaları bağlanmış zincirlerle tamamlanmıştı. Tai Lung tuzağa düşmüştü ve dünya en kuvvetli kung fu ustalarından birinin sonsuza dek hapsedildiğine inanıyordu. Ancak bu karakter yirmi yıl sonra yine geri dönecekti. Oogway'in Tai Lung'un Barış Vadisi'ne geri döneceğini önceden bildirdiği bir kehanetten sonra Tai Lung'un dönüşünden korkan Shifu, Oogway'in vizyonu nedeniyle hapishanedeki güvenliği artırmak için bir haberci kaz gönderdi. Ama o kazı göndermek Tai Lung'un kaçışını mümkün kıldı. Tai Lung üzerine düşen tek bir tüyü kullanarak sırtındaki kısıtlamalardan kendini serbest bıraktı ve kendisine karşı kullanılan silahları kırmak için kullandı. Onlarca yıl sürgün edilmiş olmasına rağmen vahşeti, gücü, odaklanması ve hızı hiç azalmamıştı. Hala neredeyse durdurulamayan bir savaşçıydı ve kendisini hapsedildiği çukurdan kurtarmayı, kendisine karşı kullanılan silahlardan kaçmayı, kendisiyle karşılaşan gardiyanları alt etmeyi ve nihayetinde hapishaneden kaçmayı başardı. Kung Fu savaşlarının bir sonraki nesli olmuştu. Artık öfkeli beşli ortaya çıkar. Barış Vadisi üzerindeki halat köprü olarak bilinen Umut ipinde Tai Lung'un yolculuğunu sonlandırmak için onu durdurmaya çalıştılar. Ama cesurca savaştıkları halde Tai Lung onları yenmeyi başardı ve gelişmiş tekniklerini kullanarak onları alt etti. Ejderha tomarına olan arzusu hiç bitmemişti. Özellikle de Oogway'in nihayetinde ejderha savaşçısını seçtiğini öğrendiği zaman.
Tai Lung kendini dünyaya ve babasına kanıtlamaya hazırdı ve nihayetinde uygun bir rakibe sahip olmanın heyecanını yaşıyordu. Ancak Tai Lung Barış Vadisi'ne vardığı zaman bölge çoktan köy halkı tarafından terk edilmişti. Sadece Usta Shifu kalmıştı. Po ile tanışmak için heyecanlıydı ancak eskiden ustası olan ve yıllar önce Oogway'e karşı durmadığında kendisine haksızlık ettiğine inandığı eski babasıyla karşılaşmıştı. Tüm öfkesini ve kinini kanalize ederek onu yetiştiren adamı yere serdi ve Shifu'nun ona özür dilediği an sadece bir kere tereddüt etti. Ama kalbi görevinden vazgeçemeyecek kadar taşlaşmıştı. Kendisi Shifu'ya karşı mücadele ediyor, Barış Vadisi'nin nefes kesici bir düello yaparak kendisini gösteriyordu. Ki ona bile ne kadar korkutucu hale geldiğini kanıtlar. Kısa bir süre sonra ejderha savaşçısı geldiğinde Tai Lung seçilmiş olanı yenerek kaderini güvence altına almayı umuyordu. Bu yüzden Shifu'yu bir kenara attı ve parşömenin peşine takıldı. Her dönemeçte Po hırslı ve gururlu Tai Lung'u akıllıca alt etti. Manevra yaparak onun üstünden geldi ve onu delirtti. Çünkü panda etkili bir şekilde saldırılarına karşı koymuştu ve adeta onun üstüne oturdu. Kendi içine yeni bir güç açığa çıkarmak için ona izin verecek bir sır olmadığını öğrendikten sonra bile Tai Lung savaşı durdurmak istemedi. Sadece Po'yu sürekli olarak küçümsedi ve gerçeği inkar ettiği için Tai Lung kendi gerçek gücünü içinde kayboldu. Ya da en azından bunu kabul etmedi. Çünkü bu şiddetinin, öfkesinin ve karanlığa batışının anlamsız olduğu anlamına gelecekti. Tai Lung'un vahşi, kurnaz ve acımasız saldırılarını kullandığı bir yorucu savaşın ardından ejderha savaşçısı Po tarafından Tai Lung Wuxi parmak kavramasını kullanarak ruhlar alemine sürgün edildi. Barış Vadisi bir kez daha güvende oldu. Shifu Po'yu eğiterek yaptığı hataları düzelttiğini görebildi ve Tai Lung asla ejderha savaşçısı olamayacağı gerçeğiyle yüzleşmek zorunda kaldı. Bu arada bu parmak kavrama hareketinin aslında Tai Lung'u öldürmedi ve bir suç imparatorluğu kurduğuna dair hikayeler ya da teoriler olsa da son filmiyle birlikte aslında bunun yanlış olduğunu öğrenmiş olduk. Peki siz bu hikaye hakkında neler düşünüyorsunuz? Anlamadığınız kısımlar oldu mu? Olduysa yorumlara yazın. Ayrıca eğer beni buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.